Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Vahap Topkaya. Bugün kamera arkasında reji bana şarkı mırıldanacak ağzından. Ben de o şarkıları bilmeye çalışacağım. Haydi başlayalım. Reji, söz sende. En sevdiğim. Hemen gelmedi ama şimdi geldi. Neredesin? Beni unutsun demişsin. Neredesin? Bunu sen diyemezsin. Buradan İsmail YK'ya selamlar. İsmail YK'dan Neredesin şarkısı. Evet, devam edelim reji. 90 60 90 vücudum var. Doya doya bitmez tadım var. Kendime arkadaş arıyorum. Aradım sen arayacak. Dediğimi yapacak. Sana sana yanarım. Yanar yanar yanarım. Yar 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 yar. Ha. Cankan'a selamlar. Devam edelim. Ya benim bunu bilmeme gibi bir imkanım yok ya. Bunu bilmem gerekiyor yani. <laughs> Annen evde mi? Annen evde mi? Annen evdeyse bize gidelim. Her videomun içinde de annen evde mi parçası olmak zorunda mı ya? Artık ya sosyal medyadan olumsuz yorumlar almaya başladım bu şeyle ilgili. Bu ne abi, her gün annen evde mi, annen evde? Aslında arkadaşlar YouTube'a video çekiyorum. İçinden annen evinde bir parça çıkabiliyor yani konsept olarak. Devam edelim. Canın çıksın insafsız, beni vurdun amansız. Yurtseven kardeşlere buradan selamlar. Devam edelim. Bu şarkı bana çok tanıdık geldi ama o kadar sanki böyle 90'lı yılların yani nostaljik bir şey verdi bana ama devam edelim. Çok tanıdık geldi. Bu neydi bu arada?
Stir me up.
Abi sen arabesk halinde söylüyorsun ya. Bu ne ya? Arabesk halinde Hadise'nin Stir Me Up şarkısını söylüyorsun ya. Stir Me Up, Stir Me Up. Ben bunu bildim. Bak bunu bildim. Kabul etmiyorum. Bunu bildim ben. Devam edelim.
Pas geçiyorum. Devam edelim. Sen oyna Dilber. Abi Ceza'nın, yani ben Ceza'yı tanıdığım zamanlar ya bu şekilde ilk dinlediğim Ceza şarkıları bunlardı yani. İlk Holocaust'u dinlemiştim. Sen Oyna Dilber'i dinlemiştim. Sonra yerli plaka vardı. Devam edelim reji. Şarkı çok tanıdık geldi ama maalesef bu şarkıyı çözemedim ya. Devam edelim reji. Ulan böyle şarkıyı nasıl söyleyeyim ben kamera önünde ya. Diğer Pala'dan Pompalamasyon, bu benim misyon. Geçelim. Yan yüreğim sevemem ki bir daha. Şimdi dostum oldu sigara, düşmanım da önceden. Kanka yap bir şeyler artık, yapıştır be inceden. Devam edelim şimdi. Kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde, bir türlü kendimi avutamadım. Kim bilir kimler var şimdi kalbimde. Ruhun şad olsun Müslüm Baba, kalbimiz seninle. Devam edelim. Şey değil mi? Sevdiğim kız başkası. Öyle bir şey miydi sevdiğim kız? Dedim ya bir tanıdık geliyor ama söyleyemedim. İşte abi bazen olmuyor, aklına gelmiyor. Halbuki normalde günlük söylediğim belki de dinlediğin şarkılardan bir tanesi. Devam edelim Reci. Karam aşkım sevgim bu mu? Ne olacak bu aşkın sonu? Al artık koynuna beni karam. Tamam devam edelim. Ben bunu biliyordum ama nereden biliyorum onu bilmiyorum. Ha lan doğru ya. Ayrılamam, ayrılamam. Sensizliğe katlanamam. Bunu da niye yapıyorum ben de bilmiyorum. Reji devam edelim. Mavi mavi masmavi, gözleri boncuk mavi. Bir gördüm aşık oldum, bu gelen kimin yari? İbrahim Tatlıses'e buradan çok çok selamlar. Devam edelim Reji. Tavukları pişirmişem, anamı da komşuya göndermişem. Üstadımız Dilberay, ruhun şad olsun. Büyük saygıyla anıyorum. Devam edelim Reji.
Dinlerken utandım bile söyleyeceğim şimdi. Dam üstünde o neler, dam üstünde o neler, tombul tombul meler, zalim oy gelin, zalim zalim zalim. İbrahim Tatlıses'ten Tombul Tombul. Reji devam edelim. Havar havar can Hatice'm, gözleri ceylan Hatice'm, ben sana kurban Hatice'm. Ve son olarak hadi gel köyümüze geri dönelim, Fadime'nin düğününde hala çekerim. Ferdi Tayfur'dan Hadi Gel Köye Gidelim şarkısı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla ve de beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.